Hocam Batshuayi'ye de bir parantez açmak istiyorum. Biraz böyle e, bireysel performansları da masaya yatırmak istiyorum. Evet. Batshuayi tabii ki e, Osimhen e, statü gereği Icardi de sakatlığı nedeniyle oynamadı. Batshuayi forma giydi. E, Batshuayi şu anda Galatasaray'da böyle ikinci plan değil, üçüncü planda gibi düşünüyoruz.
Üçüncü plana düştü.
Ama yani çok iyi istatistikleri olan e, bir oyuncu. Dünkü performansı nasıl buldunuz?
E, aslında nöbetçi golcü tanımına <laughs> artık Semih'ten sonra bizim e, o, o role, bir de o role kendini de e, kendi de istiyor gibi.
Uyumaya başladı.
Sonuçta o da önemli.
Evet.
Sonuç, sonuçta bu tip e, hem milli oyuncular, değerli oyuncular ve kaliteli bir e, santraforun bu bunu kabul etmesi de e, kabul etmeden zaten performansı gösterme şansı yok. Yani onu zaten beden dilinden de anlarsınız, size e, o tepkiyi de verir. Fakat her zaman oyuna girdiğinde rolünü kabul ediyor ve ona göre oynamaya çalışıyor. Çok da başarılı. Ben performans olarak e, sonradan girdiğinde gerçekten etkisinin olduğunu düşünüyorum. E, ki alınma nedeni de zaten buydu. E, ana santraforu yedeklemek ama artık bir baba santrafor daha geldi. Artık e, hepsi birlikte nasıl oynayacak?
Evet.
Bu gerçekten bir soru işareti. Ya ben az önceki konuda e, yani Sara önde oynar mı? Tabii ki oynayabilir. iki sekiz ve birçok yöntem denenebilir. Bu antrenörlük tarzı ama ben Okan Hoca'nın hiç e, son iki yıldır şampiyon olduğu dönemde de çok zor maçlarda da, hatta Fenerbahçe maçına gittiğinde bile deplasmana çok fazla kendi oyunundan taviz verdiğini düşünmüyorum. Hatta bu hafta da herkes söylüyor işte Sara'nın pozisyonuna daha sert bir sekiz numara olsun diye ama ben yine de Marten, e, Marten, Mertens'le başlayacağını düşünüyorum.
Mertens
Çok fazla bunu çok bozan bir teknik direktör değil. E, bu onun doğrusu. Yani sonuçta e, takımın teknik sorumlusu kendisi ve e, hocam da çok önemli bir şey söyledi onunla ilgili. Sonuçta başarılı oluyor. Başarılı olduğu şeyden de e, durumdan da taviz ver, e, hiç vazgeçmiyor.
vazgeçmek kolay değil.
Sonraki süreci, yani santraforların, üç santraforun da kulüp e, takımda olduğunda ne oynayacağı o başka bir hikaye. Çünkü dört dört iki oynamakla dört iki üç bir ya da e, hocam Mertens'i çok güzel özetledi. Bence Young Boys maçında e, birbiriyle uyumlu bir kadronun sahada olması Galatasaray adına avantajdı. Çok birbirinden uyumsuz ve sistemin de bilinmediği bir oyuna döndü.
Alışkın da değillerdi oynamaya.
Evet. Ve bu da bu tip Young Boys gibi görece olarak, kalite olarak vasat bir takıma karşı pozisyon üretmekte zorlanıyorsunuz ve E, Torreira bile size yetmiyor. Çünkü geniş alana açıldığınız andan itibaren oyunu oraya yıkamadığınızda, ilk baskıyı da yapamadığınızda geçmiş olsun. Takım boyu uzuyor, oyun formundan kopuyorsunuz ve e, işte zaten elendiniz.
Aynen.
Hocam çok konuşuldu. Şimdi Turgay Hocam da bundan bahsetti. Icardi, Osimhen var, Batshuayi var.
Evet.
Çift forvete geçme, üçlü savunmaya geçme. Ee, bunları tabii ki derbi üzerinde de konuşacağız ama öncelikle yani bu taktiklere geçmek bu kadar kolay mı?
Kolay değil. Kesinlikle kolay değil.
Yani biz kağıt üzerinde hemen yapıyoruz basın mensupları ama.
Biz sen e, işte insanlar da kağıt üzerinde çok kolay yapıyor ama siz mesela bir takımda çalışıyorsunuz, karşılama çalışıyorsunuz, altı ay yedi ayda oturtamıyorsunuz.
Evet.
Sadece karşılamayı savunma anlamında. Bunun hücumu var, bunun işte duran topları var, e, hücumsal formatları falan var. Yani dediğim gibi e, herkesin bir sürece ihtiyacı var. O yüzden e, bence e, özellikle Mourinho Hoca'nın da Okan Hoca'nın da bu santraforlar başlarına bence bela olacak. Şöyle bela olacak. Çünkü ya tatlı bela ama yönetmesi çok zor.
Tatlı bela.
Yani çünkü e, bak az önce Batshuayi'den bahsettik hocam. E, kabullenmiş diyorsunuz. Neden kabullendi? Fener'de oynarken Dzeko vardı. Benden iyi deyip kabullenebiliyor. Burada Osimhen var, Icardi var, iyi kabulleniyor. Öteki türlü biraz bunlardan kötü ya da aynı seviyede olmuş olsaydı kabullenmez çünkü oyuncu.
Tabii, kesinlikle.
Çünkü onun da bir kariyeri var, onun da bir e, background'ı var. O yüzden hocaların başına bence bela olacağını düşünüyorum uzun süreçte. E, çift santrafora dönseniz tamam Türkiye'de bazen kaldırabiliyorsunuz. Türkiye Ligi'ni kaldırabilirsiniz ama işte yani bir de Young Boys görüyorsunuz hızlı atağa çıkan takım e, ve e, Torreira bile yetmedi hocam.
Young Boys maçında olmadı.
Sizin de söylemiş olduğunuz gibi çok eksik kaldılar. Sar da yumuşak bir oyuncu.
Evet.
E, Kerem yumuşak bir oyuncu orada. Bir tek Torreira'ya kaldı. İki santrafor dönmüyor. E, işte bir Barış dönüyor. Kenarlar dönmediği zaman eksik yakalanıyorsunuz ve iki üç yapabilirlerdi Young Boys maçı. O yüzden e, çok kaliteli e, forvetleriniz tamam okey. E, alternatifli kadronuz okey ama e, bazen de problemler de yaratabiliyorlar. Ee, İnşallah yara, yaşamazlar böyle problemler ama dediğim gibi çok kaliteli ayaklar yani. Şimdi Osimhen çok etkili bir oyuncu.
Evet.
E, derbiye de bence damga vurabilir. Şöyle savunma oyuncularının en rahatsız olduğu oyuncu tipi. Uzun boylu, havadan iyi, çabukluğu iyi, sırtı dönük oynayabiliyor. Yani stoper oyuncusu, savunma oyuncusu topu aldım dediği anda bir anda ayağını sokup böyle e, topu alıp gidebilecek bir tarzda oyuncu. E, yani Galatasaray transferin son döneminde çok e, etkili bir oyuncu aldı. Çok e, gücüne güç kattı işin açıkçası.
Evet.